Güllü'nün ölümüne dair hep ne dedik? Sır perdesi, sır perdesi ama belli ki o sır perdesi artık kalktı. Ama bitti mi? Bitmedi. Konuşmaya devam edeceğiz. Hani kızının bu cinayette tutuklanmış olması ve beraberinde bunu niçin yaptığı da merakımızın hala giderilmediği hususlardan biri. Bakalım ne demiş? Malkata'nın şifreleri diyor. Gazete böyle bir başlık atmış. Güllü'yü pencereden atmakla suçlanan kızı Tuğyam Ülkem Gülter'in annesine e, roman şarkısı Malkata'yı açması aslında bir tuzakmış. Bu öne sürülmüş. Bakalım gazetede detaylarına. Şarkının bazı sözleri Tuğyan'ın hayat tarzına itiraz eden Güllü'ye bir mesajmış. Neymiş peki? E, Tuğyan Gülter ifadesinde annemi öldürmek istiyorum mesajını neden yazdığını anlattı. Hatırladığım kadarıyla Haziran'da yazdım. O zaman annemle kavga etmiştik. yirmi bir gün eve gitmemiştim. Annem, anneme çok sinirli olduğum bir dönemde yazdım. Daha sonra kardeşim Tuğberk annemle beni barıştırdı. Zaten kızının açıklaması neydi hep? E, her anne kız arasında olabilecek atışmalar bunlar. Annem de zaman zaman bana bu eve bir daha gelme, seni görmek istemiyorum gibi cümleler kuruyordu demişti. Bu da daha önce verdiği ifadelerden biriydi. Evet, hepimiz annemizle tartışabiliriz ama günün sonunda kaçımız annemizin ölmesini isteriz ya da annemizi öldürmek için planlar yaparız. Hani burada da genelleme biraz komik. Devam ediyorum. Ee, şimdi diyor ki gazete, kameranın fişi çekildi. İddialara göre Tuğyan Ülkem Güllü'yü öldürme planını yirmi altı Eylül'de uygulamaya koydu. Evde eğlence düzenledi. Güllü'ye bol bol da içki içirdi. Güllü lavaboya gidince salondaki kameraların fişini çektirdi. Kendi odasının penceresini açtı. Güllü'nün her duyduğunda oynadığı Bulgar roman şarkısı Malkata'yı açtı ve Güllü Malkata'yı duyunca kızının odasına gitti ve oynamaya başladı. Tuğyan, anne pencerede kelebek var dedi. Güllü pencereye dönünce arkadan bacaklarına sarılıp itti. Ve Tuğyan Malkata şarkısıyla annesine tuzak kurmuştu. Şarkının bazı sözleri Tuğyan'ın hayat tarzına müdahale eden annesine gizli mesaj gibiydi. Bana nasıl yaşayacağımı söyleme, ben buyum. Ben küçük ve tehlikeliyim. Asla bir kadını hafife alma, şeytan boynuzlarıyla doğmamıştır. Bu da o Malkata sözlerinin, şarkısının sözleri, onu da söyleyeyim size. Şimdi bu ifadeler de Sultan Nur, yani Tuğyan'ın o gün evde bulunduğu arkadaşı, biliyorsunuz ki onun da çelişkili ifadeleri vardı. Cinayette üç ihtimal demiş Hürriyet gazetesi. Güllü Tuğyan'ın hayat tarzından memnun değildi. üç yaşındaki kızıyla da ilgilenmediğini söylüyordu. Bu yüzden de sık sık kavga ediyorlardı. Güllü'nün gayrimenkulleri var ve şarkılarının telif gelirleri vardı. Hani bu cinayetin neden işlenmiş olabileceğini de öğreneceğiz. Bu da merakımızın giderilmesi gereken konulardan biri demiştim. Gazete bunu üç başlıkta derlemiş. E, Güllü hayat sigortası yaptırmıştı ve ölümü halinde mirasçılarına yüklü bir para kalacaktı. Tuğyan bu paraların peşinde olabilir. Bir de yine Tuğyan'ın arkadaşlarının söylediği ifadeler şöyleydi. İşte Güllü abla, Güllü anne, e, Tuğyan'ın hayatındaki kişiden de memnun değildi, evliydi ve işte hani onunla görüşmesini istemediği konusunda da çok kez uyarmıştı diyor. Bu da cinayetin sebeplerinden biri olabilir mi acaba diye aklımıza geliyor.